Herkese merhaba. Konumuz şu kısımda bulunan orta kalorifer menfezlerini tutan parçayı çıkarmak. Ayrıca teybi tutan parçayı çıkarmak.
Ayrıca boyamak ile ilgili olacak.
Şu gördüğünüz kırıklar, çatlaklardan dolayı buraya yeni parça aldım. Bunun montajını yapacağız. İlk olarak şöyle bir plastik trim sökme aparatı bize gerekli olan bir parça. Bunu tornavidayla da yapabilirsiniz ancak hasar verme ya da kırma ihtimaliniz biraz yüksek.
Unutmadan gösterge çerçevesi, far ayar butonunun çerçevesi, küllük ve ekstra eşyalığı da çıkarıp boyayacağız.
Öncelikle şu kısımdan, sonra şu kısımdan sokarak parça gördüğünüz gibi geliyor. Çekiyoruz. Sonra düğmeleri tutan klipsi şurasından bastırarak yukarıya doğru çekip çıkartıyoruz. Şimdi buradaki şu vidaları sökeceğiz. Gördüğünüz gibi tamamı yıldız. Ve şu menfezleri tutan vidaları sökeceğiz. Bunun için sıfır numara yıldız ucu çıkarttım. Şimdi sökmeye geçiyorum. Görüldüğü üzere parçamız boşa çıktı. Arkasındaki tüm vidaları çıkardım. Kırık dökük, yamalık halinde. Zaten burada karbon kaplama vardı. Bu hoşuma gitmediği için çıkardım. Yapıştırmışlar. Toz, pislik ona keza. Yukarıdaki teyp panelini sökeceğiz. Buralarda iki adet yıldız vida tutmakta. Görüldüğü üzere burayı da yerinden aldık. Çerçeveyi çıkardım. <clears throat> Teybi de çıkardım. Şimdi şu siyah parça için bir, iki, üç, üç tane tork vidayı çıkaracağım. T on beş torkla açıldı. Son olarak şurayı sökeceğiz.
Bu parçamızı da çıkarttıktan sonra şurada bir tane daha yıldız bekliyor. Buradaki vidayı da çıkarttım. Parçayı da çıkarttık. Boya işlemlerini tamamladık. Gördüğünüz üzere mis gibi oldu. Şuralara aldanmayın. Ee, teyp değişimi yaptım. Tesisat kurdum. Ee, onu çıkarırken arkadaş penseyle müdahale etmiş ben görmeden maalesef. Yani buralarda rötuş atarım. Hiç sorun değil. Hepsi harika oldu. Şuralara küçük küçük kağıt bant yapıştırdım. O şekilde boyadım. Gene belirgin olsun diye. Aklınızda bulunsun yapmak isterseniz. Şuna da aldanmayın. Şimdi burada da şu gösterge butonu ee, bozulmuştu. Işıklar gel git yapıyordu devamlı. Ona da bir çözüm bulduk. Ee, ona da farklı bir shorts içeriğinde paylaşacağım sizle. Burayı çıkarırken gene <laughs> elektrikçi tornavidayla açmış maalesef. Genel kronik bir sorun bu. <laughs> Herkes bunu yapıyor. Ee, şuralarda kağıt bant yapıştırdım boyarken. Belirgin olsun diye. Gayet de güzel oldu bence. Sizler de kağıt bant yapıştırarak boyayabilirsiniz. Ben mat siyah boyayı tercih ettim.
Öncesinde iki bin ve iki bin beş yüz su zımparası attım. iki kat plastik vernik, iki kat mat boya, iki kat da mat vernik kullandım.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.